Mağdur olduğu iddia edilen Hatice Kübra Gümüşel'in abisiyim.
6 yaşındaki bir çocuğun evlendirildiği iddiası üzerine kadrolu din düşmanları gizli gavurlar çöreklendikleri yerden çıkarak sosyal medya çöplüğünden zehir saçmaya başladılar.
Bu iktidara, bu saray iktidarına, bu tarikat cemaat düzenine son vereceğiz. Onları göndereceğiz ve ardından tarikatları kapatacağız. Tüm tarikatların ve cemaatlerin kamu içerisindeki örgütlenmelerine son vereceğiz.
6 yaşında nikahlandırılmış. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Ya sizin hiç insafınız, izanınız yok mu Allah aşkına ya? Bir genç kızın üzerinden seçim malzemesi yapacaksınız. Siyasi malzeme yapacaksınız. Yerin dibine batsın sizin siyasetiniz be. Allah kahretsin sizin siyasetiniz. Amin. Bu yazıktır bu millete. Bu Müslüman millete bu kadar hakaret edilmez. 2 gündür bakıyorum. Diyanet İşleri Başkanı'ndan tutun, camideki mihraptaki hoca efendiye kadar sövmedikleri kalmadı ya. Bu Müslümanların izzeti şerefi, bu Müslümanların namusu bu kadar bedava mı ya? Bu kadar alçaklık olmaz be.
Öncelikle baştan net tavrımızı koyalım. El kadar çocuğa böyle bir iş yapan kim varsa ibret alem için idam edilmeli. Gözünün yaşına bakılmamalı. Tavrımız, düşüncemiz net, safımız bellidir. Kimsenin pis çamurunu üzerimize atmasına da izin vermeyiz. Ancak dikkat ederseniz maalesef içimizde İslam düşmanı bir zevat var. Bu zevatın hayatı pusuda geçer. İslam'a ve Müslümanlara saldırmak için bir bahane kollar. Bahane bulamazlarsa onu kendi elleriyle icat ederler. Tıpkı bu olayda olduğu gibi.
6 yaşında kız çocuğunu evlendirenler eğitim veriyorlarmış. Bunların yurtları var, kursları var. Dozerle hepsini yıkacağız onların. Hepsini. Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok. Mağara devrinin insanları bunlar. Mağara devri. 2022 yılındayız. Mağara devrinde yok bu tür insanlar. Bunlar yaratık. İnsan insan değil.
Türkiye'deki Müslüman dernek ve vakıfların ciddi bir kısmını son 25 yıllık hikayeleriyle az çok iyi bilirim. Bugüne kadar 6 yaşında gelin gibi bir saçmalık ne gördüm ne de duydum. Benim şahsi kanaatim böyle bir şeyin gerçek olmayacağı yönünde. Tabii bu sadece bir kanaat. Bununla birlikte 6 yaşındaki kızını birine peşkeş çekecek tinette birileri olabilir mi? Olmamasını umut ederim ama maalesef olabilir. Bu mümkün. İnancım odur ki insan en adice şeyleri ya da en güzel şeyleri yapabilecek yapıda bir varlıktır. Sosyal medyada olayı paravan gibi kullanarak İslam'a, Müslümanlara ve onların müesseselerine küfredenlere bakıyorum. Gördüğüm tipler trans çocukların ve çocukların cinsel tercihlerinin olabileceğini savunan zavallı tipler. Özgürlük adı altında her türlü aile içi veya dışı pis ilişkileri normalleştirip yaymaya çalışan tiplerden ahlak dersi alacak değiliz.
Beni diyor böyle yarattı diyor. Eşek kadar böyle herif böyle yarattı diyor. Makyaj yapıyor. Sokağa çıkıyor transparan elbiseyle erkek sevgilisiyle öpüşüyor. Senin Allah belanı versin. Ve bunu çocuklara kadar öğretiyorlar. Ve bunu çocuklara kadar öğretiyorlar. Beyler, kitaplarda hem de birçok okulda cinsiyetsizlik aşılıyorlar millete. Buna müsaade etmeyin. Allah'ın lanet ettiği bir işe ben anlayış gösteremem. Allah bunlara, peygamber bunlara lanet etti, lanet. Kur'an'da etti. Benim lanetimi beğenmeyenlere söylüyorum. Benimkisi devede kulak bile değil. Allah lanet etti, peygamber lanet etti.
Aşk-ı Memnu'da yenge yeğen zifafını bütün ülkeye izleten ve oyuncusundan senaristine, yönetmenine kadar tam tekmil Kemalist olan ensest sevicilerden ahlak dersi alacak değiliz. İlçe ve il belediyeleri vasıtasıyla el kadar çocukları translaştırmak ve ilkokul çocuklarını kendi saflarına katmak için 7/24 çalışan CHP'li belediyelerden ahlak dersi alacak değiliz.
Derneğinin kurulması, toplumun önüne çıkartılması, lanse edilmesi, çok normal gibi gösterilmesi, propagandasının yapılması bizim açımızdan uygun değil ama tabii CHP Sayın Kılıçdaroğlu bu bir dezavantaj olmaktan çıkacak sözünü söyledi. Yani dezavantaj olmaktan çıkacak deyince biz onları milletvekili adayı da yapacağız, belediye başkanı da yapacağız ve onları lanse edeceğiz manasına gelir. Bu noktada tabii CHP ile biz taban tabana zıt görüşlere sahibiz, ayrışıyoruz.
Kitapçılarında çocuk taciz ve tecavüzünün tasvir edildiği çocuk kitapları satan İstanbul Belediyesi'nin yöneticilerinden ahlak dersi alacak değiliz. İBB şeysi Ekrem İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu evinde yanında kızıyla bir video çekiyor. Video tabii ki öylesine çekilmiş bir video değil, önceden kurgulanmış ve bir amaca hizmet ediyor. Videoda çocuklara okuması için kitaplar, hikayeler öneriliyor.
Berencim, bu süreçte okuduğun o güzel kitaplardan hangilerini önerebilirsin arkadaşlarına?
Ben Mor Kral Şakir serisinden bildiğin gibi Mor bir fil gördüm sanki kitabı.
En çok sevdiğin seri biliyorum.
Çıtır Çıtır Felsefik serisi. Çıtır Felsefik serisi.
Önerdiği bir hikaye olan Çıtır Çıtır Felsefe serisi çok dikkat çekici. Dilek İmamoğlu'nun önerdiği bu hikaye aynı zamanda İBB'nin kitap satış sitesinde de satışa sunulmuş durumda. Gelin size iğrençliklerle dolu olan hikayenin bir sayfasını göstereyim. Sayfayı affınıza sığınarak sansürsüz okuyacağız. Araba çalıştı. Adam terlediğini söyleyip önce paltosunu sonra kazağını çıkardı. En sonunda da pantolonunu indirmeye başladı. Hugo paniğe kapıldı. Elini pipimin üstüne koy dedi adam Hugo'ya. Adam aynı şeyi bir kez daha yüksek sesle tekrarlayıp Hugo'dan soyunmasını istedi.
Gerçekten korkunç bir durum. Bir anne çocuğuna nasıl böyle bir hikayeyi okutur ve başkalarına da önerir? Gerçekten anlamakta güçlük çekiyoruz. Mide bulandırıcı bir zihniyet.
İnancımıza ve kültürümüze aykırı bu tür marjinal akımları destekleyenler bizim gözümüzde aynı sapkınlığın ortaklarıdır. Akif öyle diyor. Ahlakın izmihlali ne müthiş izmihlal, ne millet kurtulur zira, ne milliyet ne istiklal.
Bu soysuzların İslam düşmanlığının böyle zamanlarda atağa geçtiğini biliyorum. Onlar kasıtlı bir şekilde bir kişinin işlediğini düşündükleri çirkin bir fiili fail üzerinden tüm Müslümanlara mal etmeye, bütün Müslümanları karalamaya ve çocuk bedeni üzerinden siyasi rant devşirmeye çalışıyorlar ki bu en aşağılık insanların bile yapmaktan imtina edecekleri bir alçalma türü. Ancak içimizdeki kadrolu İslam düşmanları bu alçalma türünden geri durmayarak işi kişisel suçtan çıkartıp Müslümanlara yapıştırma çabası var. Bunu hepimiz net bir şekilde görüyoruz. Pusuda bekleşen kadrolu gavurlardan bir kısmı çıkmış, kahrolsun şeriat, tarikatlar kapatılsın, kökü kurutulsun naraları atıyorlar. Ne alakası var bu olayın şeriatla, tarikatla? Sizin ağababalarınızın bile gücü yetmedi bunu yapmaya. Bu laflar, bu heves sizin boyunuzu aşar beyler. Haddinizi, hududunuzu bilin.
Can bedenden çıkmayınca bu vatan size kalamaz. Can bedenden çıkmayınca bu vatan size kalamaz.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.